Yavaş Koçovalı lan benim adım. Bitireceksen ben bitireceğim lan. Ya bitireceğim, ya bitireceğim lan. Anladın mı lan?
Ne yaşadın oğlum sen? Ne yaşadın? Anlat lan, anlat. Anlat.
Abi ben babamı
Ben de koruyamadım oğlum. Ben de koruyamadım. Öldüğün zaman her şey bitecek mi zannediyorsun oğlum? Biz ne olacağız? Ben bitirmiştim oğlum bu mahalleyi. Ben, Salih. Taş taş üstünde bırakmayacaktık. Bitirmiştik. İki tane yaralı olan çocuğu. Sen sadece çukurumu kurtardın oğlum. Sen herkesi kurtardın. Sen beni kurtardın, Salih'i kurtardın, herkesi kurtardın sen. Görmedin mi sanıyorsun ruhum bedenimden uçmuş. Yükseliyorum. Sen geldin. Beni geri getirdin oğlum. Bu hayat bir çileyse bu amına kodumun çilesini beraber çekeceğiz dedin, beni geri getirdin. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne var kafanda? Anlat bana ne olur. Yavaş anlat ne olur oğlum.